Babatorik.
Süper Lig'de İstanbul Buyuksehir Belediye Kasımpaşa'yı ağırlayacak. Bu bir nevi kupadaki maçın, yani salı günü oynanacak kupadaki maçın bir nevi rövanşı gibi. Lig açısından, hani kupa açısından çok önemli bir kritik bir maça çıkıyorlar. Çünkü gruptan çıkıp çıkamama bu maça bağlı. Belediyeye beraberlik de yetiyor. Yani zaten hani bunu alabilecek güçte bir takımdı zaten belediyede. Hani bunu yapabilecek bir takım. O yüzden hani Kasımpaşa Belediye maçı bu anlamda biraz hoşluk da taşıyor. Yani hafta içi oynayacaklar, hafta sonu yine oynayacaklar. Böyle bakıldığında özellikle kupa maçının, hani bu maçla ilgili belli bir yorum yapmak isteyen insanlar için özellikle kupa maçının bir ölçü olacağını, o maçın zaten hani o maçın TRT'den yayınlanması sebebiyle de o maçın izlenebilir olduğunu da düşünürsek, insanların genel anlamda bu maçı izledilerse bu maçı da ölçü almaları gerektiğini düşünüyorum. Onun dışında takımlara bakacak olursak Kasımpaşa, zaten Kasımpaşa ile ilgili hep övgü dolu şeyler söylüyoruz. Hani ligde bulundukları sıranın çok daha ötesinde olacak bir futbolu, en azından göze hoş gelen futbol oynadıklarını düşünüyoruz. Hani genel anlamda Süper Lig'in içerisinde iyi yapan, hani belli şeyleri iyi yapan takımlar. Kasımpaşa hücumda çok iyi. Belediyenin de özellikle kısa paslı o trafiği var. Bir pas trafiği var. Özellikle hani benim bu özellikle hani bir Kasımpaşa maçıyla ilgili de altını çizmek istediğim noktalardan bir tanesi o. Belediye Kasımpaşa maçında hani belediye eğer bir gol bulursa, benim şeylerimden bir tanesi bu. Mümkün olduğu kadar maçı öldürüyor. Yani karşısındaki takımın temposunu o yoğun ara paslarıyla müthiş derecede hani oyunun şarterlerini indiriyor, oyunu belli bir seviyeye çekiyor ve istediği sonucu alana kadar da hani o şeyde tutabiliyor. Ve belediye ile ilgili en kritik şeylerden bir tanesi özellikle savunmadaki göbekteki sıkıntıydı. Ama iki Brezilyalı ile beraber, Vinicius ve Cesaro ile beraber bu problemi de çözdüğünü düşünüyorum ben. Yani özellikle Beşiktaş karşısında izlediğim belediyenin, ki Beşiktaş onlar açısından zorlu bir rakipti. Beşiktaş Ernst'le beraber, Necip'le beraber, Fink'le beraber orta sahada daha çok böyle belediyeyi bozabilecek, o pas trafiğini bozabilecek bir takımla da sahaya çıkmıştı ama onlar bile beceremediler. Golü bulduğunda bu pas trafiğini bir savunma aletine dönüştüren bir takım ve bunu çok iyi yapıyorlar. O yüzden benim ya genelde şöyle bir şey var. Kasımpaşa'nın olduğu bütün maçlarda üst bitiyor. Yani bütün maçlarda goller oluyor. Kasımpaşa demek gol demek ligde. Ama bu maçla ilgili benim bir sürpriz düşüncem var. Bu sürprizin, yani bu sürpriz şu: bu maçın az gollü geçeceği. Yani skor çok şu an için çok net değil bence. Çünkü dediğim gibi kupa sonucu hani skorla ilgili tahmin yapmak isteyen insanlar için bir ölçüdür.
Ama özellikle bu maçla ilgili sürpriz arayan insanların kesinlikle bu maçla ilgili az gollü seçeneğini gözden geçirmesi gerekiyor bence. Kasımpaşa Belediye maçında hani normal Kasımpaşa hüviyetinin dışında yani hani Kasımpaşa demek gol demek demiştik. Bunun altını çizmiştik, hep çiziyoruz. Ama Olimpiyat stadının şartları, muhtemelen hava durumu, bu çok önemli. Yani bu maçla ilgili tasarrufta bulunacak insanların bunu da düşünmeleri lazım. Çünkü normalde yani herhangi bir ilkbahar ayında dahi, sonbahar ayında dahi çok fazla soğuk alan bir stat. Futbol oynamaya hiç elverişli olmayan bir yer. Zaten futbol stadı olmayan bir stat. Ve burada oynanacak bir maçta o dediğimiz gibi kısır, o hani bitse de gitse havasının hakim olduğu bir maç olabilir. Çünkü iki takım da şu anda grup yani ligde birbirlerinin rakibi değiller. Kupada belki rakipler ama birbirleriyle hani hesapları olmayan takımlar. Kasımpaşa daha çok aşağılarda, belediyede orta sıralarda kendi rakibi gördüğü takımlarla mücadele ediyor. O yüzden bu maç hani psikoloji açısından da saha şartları açısından da ben de bir az gollü maç havası uyandırdı. Belediyenin de dediğim o kısa paslı savunma taktiği, ben onu çok başarılı buluyorum. Çok da güzel oynuyor. Çok iyi uyguluyorlar onu. Kasımpaşa karşısında belediyenin birkaç adım önde olduğunu, skor anlamında, hani kazanma anlamında önde olduğunu ama bu maçla ilgili sürpriz yorumun ve hani yapılması gerektiğini düşündüğüm yorumunda bu maçın az gollü geçeceği düşüncesindeyim ben de bu maçla ilgili.
Babatorik.